Adı BEDEL İKİ. 2021 yılının 37. tayı. Doğum tarihi 29 Ocak 2021. Babası Atom Karınca, annesi Servi Güzar. Bu tayımızın cidago yüksekliği 144 cm, göğüs çevresi 156 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır dişi tay olup Kapaklı Can, Mazlum Ağa, Bitirim Karınca, Hanım Sultan, Atom Saçan, Atom Bombası, Oğul Şah, Para Saçan, Dinç Bey ve Atom Adam isimli taylarla babadan kardeştir.